Bizim Türkan'la da iyi arkadaş oldun ama. E, iyi oldu tabii bir yerde.
E tabii, kızcağız yalnız kalmasın.
Tabii canım. Yalnızlık hiç iyi bir şey değil. Bak yalnızlık dedin de yalnızlık sadece Allah'a mahsus. Olmuyor böyle.
Nasıl olmuyor?
Yani şey diyorum, insanın hayatta bir yoldaşı olmalı. Böyle dönüp dönüp gideceği.
Kürkçü dükkanı misali.
Aşk olsun. Öyle değil bir kere. Ben bir gönlü tavaf etmekten bahsediyorum.
Başladın yine çengel bulmaca gibi konuşmaya.
Ya Zeytin gözlüm, ben en iyisi seni hiç yormayayım. Direkt konuya gireyim. Evlen benimle.
Ne dedin sen?
Evlen benimle. Ya haklısın, böyle kuru kuru teklif olmaz. Aklımda daha afilli konseptler vardı ama ben hiçbirini beğenmedim. Ben sadelikten yanayım. Hem ona yapacağım masrafı evimize yaparım. Öyle değil mi?
İrfan Bey, evlilik ciddi bir iştir. Öyle geveleyerek, şakalar yaparak olmaz.
Ben gayet ciddiyim ama.
Ciddiysen gelip isteyeceksin. Öyle laf kalabalığıyla oyalayamazsın beni.
Keşke çiçek alsaydım. Ayla Hanım.
Hoş geldiniz Derya'cığım. Nasıldı? Kayıt oldun değil mi? Sevdin mi okulunu?
Vallahi okul süper, şehir nefis. Bu eve dönünce güzel bir rüyadan uyanmış gibi oldum. O kadar diyeyim sana.
Derya. Baba ne oldu? Kayıt oldu değil mi? Sorun yok.
Hallettik.
Babacığım, bir şey mi oldu?
Kızım ne oluyor buna? Nesi varmış bizim evimizin? Bunun derdi ne ben anlamıyorum ki.
Babacığım, Derya annemin durumuna çok üzüldü. Herhalde hıncını bu şekilde alıyor. Sen Hakan'la buluşmaya gitmemiş miydin? Fatih amcayı niye getirdin buraya? Boş ver. Nasıl boş ver Derya? O adam yüzünden başımıza neler geldi? Sen yoksa gizli gizli o adamla buluşup bir de buraya mı getirdin? Ne oluyor ya? O adam bizim düşmanımız Derya. Annem o adam yüzünden belki de bu halde.
Annemiz değil. Annen dönüş.
Ne diyorsun sen?
Biz kardeş falan değiliz Dönüş.
Derya saçmalamayı bırakır mısın?
Ben Fatih Kalender'in kızıymışım. Her şeyi anlattı bana. Feride'ymiş benim annemin adı.
Saçmalamış. Ya bu adam bizimle nasıl uğraşacağını şaşırdı artık. Daha önce evimizi, ailemizin huzurunu çalmak için elinden gelen bir sürü oyun uydurdu. Bu da yenisi belli ki.
Ben de öyle dedim Dönüş. İlk başta inanmadım. Yüzleşirim herkesle dedi. O yüzden beraber geldik. Yüzleştirecektim bizimkilerle.
Ay Derya bu adam yalancının teki. Evimizin neşesi kaybolsun diye bile yapmış olabilir.
Bugün değilse yarın. İstediğin zaman yüzleşirim diyor. Gerçek bu diyor. İnkar etmiyor Dönüş. Yalan söyleyen, korkusu olan biri bunu der mi? Böyle bir şey yapabilir mi?
Der. O adamdan her şey beklenir Derya. Sakın bu adamın tuzağına falan düşme. O adam zaten düzgün, dürüst bir adam olsa babam, halam onu severdi. Böyle davranmazlardı ona.
Hatırlasana. Ev hissesi kavgasında çocuğum çocuğum diye bağırıyordu. Sen söylemiştin. Biz bu adamın peşine düşmedik bir Dönüş. İşte çocuğu varmış. O yılları düşününce hesapla. Benim kadar olmuştur çocuğu. Seninle aramızda bir yaş bile fark yok Dönüş. Hangi kardeşin arasında on ay fark var?
Hiç de bile. Bizim gibi bir sürü kardeş var Derya. Bak, biz üç kız kardeşiz. Şahane de bir ailemiz var. Bu söylediklerini aman babam duymasın. Gel biz dua edelim. Annemiz iyileşsin. Bu kötü günleri atlatalım.
Kayıt yaptırdım okula. Üniversiteli oldum. Bak karşındayım. Derya'yım ben.
Ya anne bak bir bana bak. Şimdi susma anne. Artık susma. Hep ama hep konuştun anne. Ne yapıp yapmayacağımıza sen karar verdin. Kimi sevip sevmeyeceğimizi sen söyledin. Ama bir pıhtı yetti bak her şeyi alt üst etmeye. Yanıldın anne. Ya anne konuşsana benimle. Konuş anne. Ne olur konuş ya. Seni ben doğurmadım de anne. O yüzden hep içtim bağırdım de. Ya anne ne olursun anne. Anne ne olur. Anne ne olur konuş benimle anne. Anne bak lütfen konuş benimle anne ne olursun. Sana bu kadar ihtiyacım varken, gerçekleri duymaya bu kadar muhtaçken ne olur susma anne. Sen benimsin de. Fatih yalan söylüyor de. Seni ben doğurdum de anne ne olur ya ne olur. Ne olur. Anne ne olur. Ne olur.
Yemekler hazır yavrucuğum. Bunlar size yarın da yeter. Aşağıda dolapta da tatlı var. Onu da yersiniz, oldu mu? Hadi bakalım, afiyet olsun. Ben gidiyorum.
Hala otur sen de bizle ya ya.
Yok yok. Ee, ben gideyim, enişten erken gelecek. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Babacığım geç yemeğini koyayım.
Mesut nerede?
O yemeğini yedi baba. Çok üzgün bugünlerde. Sürekli ne zaman köye gideceğiz diye soruyor.
E tabii çocuğun da hevesi kursağında kaldı. Şu muhtardan haber gelse de bir an önce gitsek. Derya yine odaya mı kapandı?
Boş ver baba. Üstüne gittikçe daha kötü oluyor.
Annen nasıldı bugün?
Baba.
Annem bugün biraz beni korkuttu.
Ne oldu?
Kendi kendine çıkmış evden. Allah'tan peşinden koşup yakaladım onu.
Ee, dışarı çıktıysa o zaman sen de onunla gitseydin, sevdiği yerlere götürseydin. Belki bir şeyler hatırlardı. Doktor hareket iyi olur demişti.
Yok baba. Hava almaya diye çıkıyor olsa iyileşiyor diyeceğim de. Annem hala başka dünyalarda. Kendi kendine bir hazırlık yapıyor.
Ne hazırlığı yapıyor?
Bebek kıyafetleri dikiyor, bir şeyler yapıyor işte ne bileyim.
Bebek kıyafetleri mi dikiyor? Allah Allah. Ee, sorsaydın kim için yapıyormuş hazırlığı?
Sordum baba, kaç defa sordum, cevap vermiyor. Ben artık dış kapıyı kilitleyeceğim. Başka çaresi yok. Ben annemin yemeğini götüreyim.
Dur dur sen otur. Ben götür. Nesrin'im. Bak. Sana bamya getirdim, seversin. Yanında da ev yapımı yoğurt var. Dönüş halasının tarifiyle yapmış. Nesrin'im, ilk yemek yaptıkları zamanı hatırlıyor musun? Pilav yüzünden dişimizi kıracaktık. Fasulyeye de şekeri boca etmişlerdi. Ama dönüş öğrendi artık, mutfaktan çıkmıyor. Güzel karıcığım. Zihin bulanır ama kalp bulanmaz ki.
Hiç mi hatırlamıyorsun yaşadığımız o güzel şeyleri? Benim sessizliğime kızardın oysa. Sen Ankara'ya gitmek istiyordun hep. Ben sana söyleyemiyordum ama korkuyordum. Sen daha cesurdun. Gerçi sen hep benden daha fazla cesurdun. Şimdi ne oldu Nesrin'im? Ben hala aynı Sadık'ım. Sana şiirler, şarkılar söyleyen Sadık Kalender.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.